Merhaba, bugün sizin için hazırladığımız bu derinlemesini incelemeye hoş geldiniz. Önümüzde Padova Üniversitesi'nden Luca Salasnik ve Francesco Lorenzi'nin Modern Fizik, İstatistiksel ve Kuantum Mekaniğine bir Davet başlıklı ders notlarından bazı bölümler var. Amacımız ne peki? Bu yoğun akademik metinden hani fiziğe bakışımızı değiştiren o temel fikirleri, çarpıcı noktaları çıkarmak. Klasik fizikten kuantumun o tuhaf ama büyüleyici dünyasına bir yolculuk yapacağız birlikte. Bakalım bu notlar bize neler anlatacak. Tamam, hadi bir bakalım.
Evet, bu notları aslında modern fiziğin yani istatistiksel mekanik, görelilik teorileri ve tabii kuantum fiziği gibi temel taşlarına bir giriş niteliğinde. Göreceğiz, klasik fikirler nasıl yetersiz kalmış ve yerini daha devrimci, yeni konseptlere bırakmış, onu takip edeceğiz adım adım.
Harika. O zaman ilk durağımız 19. yüzyıl sonu diyelim. Gazlar, ısı, basınç bunları anlamaya çalıştığımız dönemler. Klasik istatistiksel mekanik burada devreye giriyor sanırım. Maxwell, Boltzmann gibi isimler.
Kesinlikle. O dönemin en büyük başarısı şuydu aslında, gaz basıncı ya da sıcaklık gibi hani gözle gördüğümüz, ölçtüğümüz makroskopik özellikleri, gazı oluşturan o milyonlarca minik görünmez parçacığın yani atomların, moleküllerin mikroskobik hareketleriyle ilişkilendirebilmek.
Yani sıcaklık dediğimiz şey aslında moleküllerin ne kadar hızlı hareket ettiğinin bir ölçüsü mü oluyor?
Tam olarak öyle. Boltzmann bunu gösterdi. Bir gazın sıcaklığı, o gazı oluşturan moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin, yani ne kadar hızlı titreştiklerinin, hareket ettiklerinin bir göstergesi.
Şu meşhur ideal gaz yasası da PV eşittir NKT buradan çıkıyor o zaman. Basınç, hacim, molekül sayısı ve sıcaklık arasındaki o zarif ilişki. Yani sıcaklık artınca moleküller daha hızlı çarpışıyor, bu da basıncı artırıyor gibi basit bir mantık ama arkasında ciddi bir istatistik var.
Aynen öyle. Bu kinetik teori atomların ve moleküllerin sadece soyut bir fikir olmadığını, gerçekten var olduklarını gösteren çok güçlü bir kanıttı. Özellikle Einstein'ın Brown hareketi üzerine çalışması.
O sıvıdaki küçük parçacıkların rastgele zıplaması, değil mi?
Evet. Einstein'ın o teorik çalışması ve sonra Perry'nin bunu deneyle doğrulaması, atomların gerçekliğine dair son şüpheleri de kaldırdı aslında. Yani mikro dünya ile makro dünya arasında sağlam bir istatistiksel köprü kurulmuştu. Ama bu köprü her yere uzanmıyordu. Bazı sorunlar vardı.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Klasik fizik nerelerde yetersiz kaldı? Notlar özellikle ışık ve atomların davranışlarına işaret ediyor sanırım.
Evet, en büyük problemlerden biri kara cisim ışıması dediğimiz olaydı. Klasik fizik, sıcak bir cismin yaydığı ışığın enerjisinin farklı renklerde, yani frekanslarda nasıl dağıldığını açıklamaya çalışıyordu.
Fakat teori, özellikle yüksek frekanslara gidildiğinde, yani mor ötesi bölgede sonsuz enerji yayılması gerektiğini söylüyordu.
Sonsuz enerji mi? Bu pek mantıklı gelmiyor.
Hiç değil. Deneylerle tamamen çelişen bir durumdu bu. Buna ultraviyole felaketi dendi hatta. Belli ki teoride bir yerde büyük bir hata vardı.
Ve sahneye Max Planck çıkıyor 1900 yılında. Bu felaketi önleyen o devrimci fikirle enerjinin sürekli olmadığını, kesikli paketler halinde alınıp verildiğini söylüyor. Kuanta diyor bunlara.
Aynen öyle. Planck'ın fikri şuydu, enerji hani musluktan akan su gibi sürekli akmıyor, adeta madeni paralar gibi belirli bölünemez birimler halinde var olabilir. Bu enerji paketçiğinin büyüklüğü de ışığın frekansıyla doğru orantılıydı. E eşittir H çarpı nü. Buradaki H da Planck sabiti dediğimiz evrenin temel sabitlerinden biri.
Yani bu sadece matematiksel bir kolaylık değildi, enerjinin doğasıyla ilgili temel bir şeydi.
Kesinlikle. Planck, enerjinin kuantize olduğunu yani paketli olduğunu iddia ediyordu. Bu varsayımla türettiği formül, kara cisim ışıması deneyleriyle mükemmel uyum sağladı ve o ultraviyole felaketini çözdü. Bu, kuantum devrimini başlatan ilk kıvılcımdı diyebiliriz.
Vay canına. Yani enerji dediğimiz şey aslında pürüzsüz değil de böyle pikselli gibi mi? İnanılmaz bir fikir. Peki Einstein bu fikri nasıl daha ileri taşıdı? 1905 yılı. O meşhur makaleler.
Einstein, Planck'ın bu kuantum fikrini aldı ve fotoelektrik etki dediğimiz olayı açıklamak için kullandı. Bu etki, metal bir yüzeye ışık düşürünce oradan elektron sökülmesi olayı. Şimdi klasik fiziğe göre ışığın şiddetini arttırırsanız sökülen elektronların enerjisinin de artması gerekirdi. Ama deneyler bunu göstermiyordu.
Ne gösteriyordu peki? Ne?
Deneyler şunu gösteriyordu. Belli bir frekansın, yani eşik frekansın altındaki ışık ne kadar parlak olursa olsun hiç elektron sökemiyordu. Eşik frekansın üzerinde ise ışığın şiddetini arttırmak sadece sökülen elektron sayısını artırıyordu. Elektronların enerjilerini değil. Bu çok tuhaftı.
Einstein bunu nasıl açıkladı?
Einstein dedi ki, eğer Planck haklıysa ve enerji paketçikler halindeyse o zaman ışığın kendisi de bu enerji paketçiklerinden oluşuyor olmalı. Bunlara foton adını verdi. Her foton E eşittir h nü enerjisi taşıyor. Bir foton metale çarptığında tüm enerjisini tek bir elektrona aktarıyor. Eğer fotonun enerjisi elektronun metalden koparmak için gereken minimum enerjiden, yani iş fonksiyonundan büyükse, elektron sökülüyor. Yok eğer küçükse istediğiniz kadar çok foton gönderin, yani ışığı istediğiniz kadar parlak yapın, tek bir elektron bile sökülmüyor.
Anladım. Yani ışık hem dalga gibi davranıyor, girişim kırınımı yapıyor, hem de foton dediğimiz parçacıklar gibi etkileşimlerde. Bu başlı başına bir ikilem. Peki ya madde, elektronlar, protonlar, onlar sadece parçacık değil mi?
İşte Louis de Broglie 1920'lerde tam da bu soruyu sordu. Çok cesur bir fikirdi. Doktora tezi olarak sunmuştu hatta. Dedi ki, eğer dalgalar, yani ışık, parçacık gibi davranabiliyorsa, neden parçacıklar, mesela elektronlar, dalga gibi davranmasın? Hani doğada bir simetri olmalı.
Mantıklı aslında.
De Broglie hareket eden her parçacığa bir dalga boyu atadı. Bu dalga boyu da parçacığın momentumuyla ters orantılıydı. Lambda eşittir h bölü p. Momentum ne kadar büyükse dalga boyu o kadar küçük oluyordu.
Peki bu fikir ne işe yaradı? Sadece güzel bir simetri argümanı mıydı?
Hayır hayır, çok daha fazlasıydı. Bohr'un atom modelini hatırlayın. Elektronların sadece belirli enerji seviyelerinde bulunabildiğini söylüyordu. Ama nedenini tam olarak açıklayamıyordu. De Broglie'nin fikri buna çok sezgisel bir açıklama getirdi. Dedi ki, eğer elektron bir dalgaysa, atom çekirdeği etrafındaki kararlı bir yörüngede ancak duran bir dalga oluşturabilir.
Duran dalga, gitardaki tel gibi mi?
Aynen öyle. Yani yörüngenin çevresi elektronun dalga boyunun tam katı olmak zorundaydı. Matematiksel olarak 2pi r eşittir n lambda. İşte bu koşul tam da Bohr'un varsaydığı o kesikli enerji seviyelerini veriyordu. Elektronun dalga doğası enerjinin neden kuantize olduğunu, neden paketli olduğunu açıklıyordu.
Vay canına! Yani elektron sadece minik bir bilye gibi dönmüyor, aynı zamanda çekirdeğin etrafına yayılmış bir dalga gibi mi?
Peki bu teori miydi sadece, yoksa kanıtlandı mı?
Kanıtlandı. Hem de çok net bir şekilde. Davisson ve Germer isimli bilim insanları, elektronları bir nikel kristaline gönderdiklerinde elektronların tıpkı X ışınları gibi kırınım desenleri oluşturduğunu gördüler. Bu, elektronların dalga özelliğinin doğrudan kanıtıydı.
İnanılmaz. Daha da ilginci, ışık için yapılan o meşhur Young çift yarık deneyi var ya, onu elektronlarla da yaptılar. Hatta notlarda adı geçen Merli, Missiroli, Pozzi, 1974 ve Tonomura 1989 gibi araştırmacılar bu deneyi tek tek elektron göndererek yaptılar.
Tek tek elektron gönderince ne oldu peki? Her elektron bir parçacık gibi ekranda sadece tek bir noktaya çarpmıştır herhalde.
Başlangıçta evet, ekranda tek tek noktalar görüyorsunuz. Her elektron belirli bir yere çarpıyor. Ama yeterince elektron gönderdiğinizde o noktaların birikimi ne oluşturuyor biliyor musunuz?
Tıpkı dalgaların oluşturduğu gibi bir girişim deseni. Aydınlık ve karanlık çizgiler.
Nasıl yani? Tek bir elektron bile olsa mı?
İşte akıl durduran nokta bu. Sanki her bir elektron tek başına bile olsa her iki yarıktan aynı anda geçmiş ve sonra kendisiyle girişim yapmış gibi davranıyor. Bu gerçekten sezgilerimize tamamen aykırı.
Ama elektronun hangi yarıktan geçtiğini anlamaya çalışırsak?
İşte o zaman işler değişiyor. Eğer hangi yarıktan geçtiğini gözlemlemeye çalışırsanız, mesela bir dedektör koyarsanız, o zaman girişim deseni yok oluyor. Sadece iki yarık izi görüyorsunuz. Sanki minik bilyeler atmışsınız gibi. Gözlem eylemi sistemin davranışını temelden değiştiriyor.
Bu gerçekten inanılmaz. Yani bir elektron aynı anda birden fazla yerde olabilir mi? Ya da en azından potansiyel olarak.
Kesinlikle öyle görünüyor. Kuantum dünyasının kuralları bizim alıştığımız makro dünyasının kurallarından çok ama çok farklı. İşte bu dalga parçacık ikiliğini, elektronların bu tuhaf davranışlarını matematiksel bir çerçeveye oturtan kişi de Erwin Schrödinger oldu. 1926'da kuantum mekaniğinin temel denklemlerinden birini, kendi adıyla anılan Schrödinger denklemini formüle etti.
Bu denklem ne işe yarıyor tam olarak? Ne anlatıyor bize?
Schrödinger denklemi, bir kuantum sisteminin, mesela bir atomdaki elektronun durumunu tanımlayan, dalga fonksiyonu dediğimiz matematiksel bir ifadenin, yani psi ile gösterilen şeyin, zaman içinde nasıl değiştiğini anlatıyor. Tıpkı Newton yasalarının klasik fizikte bir cismin yörüngesini belirlemesi gibi, Schrödinger denklemi de kuantum dünyasında dalga fonksiyonunun evrimini belirliyor.
Dalga fonksiyonu dediniz, bu psi ne anlama geliyor peki fiziksel olarak? Ölçebildiğimiz bir şey mi bu, enerji gibi, momentum gibi?
Doğrudan ölçülebilen bir şey değil aslında. İşte burada Max Born'un 1927'deki yorumu devreye giriyor ve kuantum mekaniğinin belki de en sarsıcı, en temel yönlerinden birini ortaya koyuyor. Born diyor ki, dalga fonksiyonunun kendisi değil ama onun mutlak karesi, yani psi kare, parçacığı belirli bir yerde ve belirli bir zamanda bulma olasılığını veriyor.
Bir dakika, olasılık mı? Yani kesin olarak nerede olduğunu söylemiyor, sadece şu kadar ihtimalle şurada olabilir mi diyor.
Tam olarak bu. Denklem, yani Schrödinger denklemi, deterministik. Başlangıçtaki dalga fonksiyonunu bilirseniz, gelecekteki dalga fonksiyonunu kesin olarak hesaplayabilirsiniz. Ama bu dalga fonksiyonundan fiziksel bir sonuç çıkarmak istediğinizde, örneğin parçacığın konumunu ölçtüğünüzde sonuç olasılıksal oluyor.
Bu klasik fizikteki her şeyin belirli ve öngörülebilir olması fikrinden tamamen farklı. Orada her şey saat gibi işliyordu.
Tamamen farklı, evet. Bu kuantum mekaniğinin kalbindeki devrimsel farklardan biri.
Klasik fizikte, prensipte her şey kesin olarak bilinebilir. Kuantum mekaniğinde ise doğanın kendisinde temel bir olasılıksallık var. Bir elektronun konumunu ölçmeden önce kesin olarak şuradadır diyemeyiz, sadece belirli bir yerde bulunma olasılığını hesaplayabiliriz. Denklem ayrıca bir sistemin sahip olabileceği enerjilerin neden kesikli olduğunu, yani neden sadece belirli değerleri alabildiğini de doğal olarak açıklıyor. Bunlara enerji öz değerleri diyoruz ve hep gerçek sayılar çıkıyorlar ki bu da mantıklı.
Bu denklem sayesinde açıklanan başka tuhaf kuantum olayları da var mı? Notlarda kuantum tünellemeden bahsediliyordu.
Evet, kuantum tünellemede Schrödinger denkleminin bir sonucu ve klasik fizikte kesinlikle imkansız olan bir şey. Şöyle düşünün, siz bir topu bir tepeye doğru atıyorsunuz ama enerjisi tepeyi aşmaya etmiyor. Klasik fizikte ne olur? Top geri seker, değil mi?
Evet.
Kuantum dünyasındaysa elektron gibi bir parçacık enerjisi yetmese bile belirli bir olasılıkla o potansiyel engelin, yani tepenin içinden geçip diğer tarafta beliriverebilir. Sanki bir hayalet gibi duvardan geçmiş gibi.
Gerçekten mi? Bu nasıl mümkün olabilir peki?
Dalga fonksiyonu sayesinde. Parçacığın dalga fonksiyonu o engelin içinde hemen sıfır olmuyor. Sadece üssel olarak, yani çok hızlı bir şekilde azalıyor, sönümleniyor. Ama eğer engel yeterince ince ise dalga fonksiyonunun küçücük bir kısmı diğer tarafa sızabiliyor. İşte o sızan kısım parçacığın engelin diğer tarafında bulunma olasılığını temsil ediyor. Bu tünelleme olasılığı engelin kalınlığı ve yüksekliği arttıkça çok çok hızlı azalıyor ama teknik olarak asla sıfır olmuyor. Ve bu sadece teorik bir tuhaflık değil, Güneşin merkezindeki nükleer füzyon reaksiyonları mesela.
Orada nasıl işliyor?
Protonlar birbirini iter normalde, aralarında elektrostatik bir engel vardır. Ama bu engeli tünelleme yoluyla aşarak birleşip helyum oluşturuyorlar. Ya da modern teknolojideki taramalı tünelleme mikroskopları STM, yüzeydeki atomları tek tek görüntülemek için elektronların minicik bir boşluktan tünelleme yapmasını kullanıyor.
İnanılmaz. Yani Schrödinger denklemi ve Born yorumuyla birlikte kuantum mekaniği atomların yapısını, enerji seviyelerini, tünellemeyi falan açıklıyor. Peki notlarda başka nelerden bahsediliyor? Dirac denklemi, kuantum istatistiği, hatta kuantum bilişimi gibi şeyler de var sanırım.
Evet, Schrödinger denklemi müthiş bir adımdı ama her şeyi kapsamıyordu. Mesela elektronun spin dediğimiz içsel bir özelliği var. Bir tür içsel açısal momentum gibi. Onu ve görelilik etkilerini hesaba katmıyordu. Paul Dirac hem göreliliği hem de spini birleştiren daha genel bir denklem geliştirdi. Dirac denklemi.
Ayrıca işin içine birden fazla parçacık girdiğinde, mesela atomlarda veya moleküllerde durum çok daha karmaşıklaşıyor.
Nasıl?
Burada parçacıkların özdeş olmasının getirdiği kuantum istatistiği devreye giriyor. Parçacıklar ya fermiyon oluyor, elektron gibi, Pauli dışlama ilkesine uyarlar, yani aynı kuantum durumunda birden fazla bulunamazlar, ya da bozon oluyorlar, foton gibi. Aynı durumda istedikleri kadar birikebilirler. Bu temel ayrım, maddenin neden kararlı olduğundan tutun da lazerlerin nasıl çalıştığına kadar pek çok şeyi açıklıyor.
Ve kuantum bilişimi, o da notlarda geçiyordu.
Evet, bu tabii daha modern bir alan. Temel fikir, kuantum mekaniğinin o tuhaf kurallarını, süperpozisyon, bir sistemin aynı anda birden fazla durumda olması, dolanıklık, iki veya daha fazla parçacığın kaderinin aralarındaki mesafe ne olursa olsun birbirine bağlı olması gibi kullanarak bilgi işlemek. Klasik bilgisayarlardaki bitler ya 0 ya da 1 olabilirken, kuantum bilgisayarlarındaki kübitler aynı anda hem 0 hem de 1'in bir karışımı, süperpozisyonu olabiliyor.
Bu ne sağlıyor?
Bu belirli türdeki hesaplamaları, mesela çok büyük sayıları çarpanlarına ayırma gibi, klasik bilgisayarlardan potansiyel olarak çok daha hızlı yapma imkanı sunuyor. Notlarda Deutsch-Jozsa gibi erken kuantum algoritmalarından ve Feynman'ın kuantum mekaniğini farklı bir matematiksel dille, yol integralleriyle ifade etme biçiminden de bahsediliyor. Yani gördüğünüz gibi bu ders notları modern fiziğin ne kadar geniş, ne kadar derin ve ne kadar heyecan verici bir alan olduğuna dair gerçekten güzel bir davet niteliğinde.
Vay canına! Gerçekten de klasik fiziğin o net, belirli, saat gibi işleyen dünyasından yola çıktık ve kendimizi kuantum mekaniğinin olasılıklarla dolu, dalga parçacık ikileminin hüküm sürdüğü, sezgilerimize tamamen aykırı ama bir o kadar da başarılı ve güçlü bir dünyasında bulduk. Enerjinin paketçikler halinde gelmesi, maddenin hem dalga hem parçacık olması, bir şeyi ölçtüğümüz anda sonucun sadece bir olasılıkla belirlenmesi, gerçekten de üzerine kafa yormak gereken zihin açıcı kavramlar. Peki, tüm bunlar sonuçta ne anlama geliyor?
Temelde şu anlama geliyor, evrenin en temel seviyedeki işleyiş biçimi bizim gündelik hayatta deneyimlediğimiz, alıştığımız makro ölçekteki kurallardan kökten farklı. Atomların ve atomaltı parçacıkların dünyası, olasılıkların, süperpozisyonların, dalga doğasının ve gözlemin rolünün çok kritik olduğu bir dünya. Ve kuantum mekaniği bu mikro dünyayı bugüne kadar geliştirdiğimiz en başarılı, en hassas şekilde defalarca test edilmiş ve doğrulanmış teorimiz.
Notlarda ayrıca Dirac ve von Neumann tarafından formüle edilen kuantum mekaniğinin aksiyomatik yapısından da bahsediliyor. Bu aksiyomlar teorinin mantıksal ve matematiksel temelini oluşturuyor. Durumları, ölçümleri, gözlemlenebilirleri ve zaman içindeki değişimi tanımlayan temel kurallar seti aslında. Ama tabii bu bile hikayenin sonu değil. Kuantum alan teorisi, sicim teorisi gibi daha da derinlere inme çabaları, evrenin nihai sırlarını anlama arayışımız hala devam ediyor.
O zaman bitirirken aklınızda dönüp duracak bir düşünce bırakalım. Notlarında işaret ettiği gibi kuantum bilişimi bu tuhaf kuralları olasılık, süperpozisyon, dolanıklık alıp bilgi işlemek için kullanmayı hedefliyor. Eğer temelinde gerçekliğin olasılıksal olduğu, bir parçacığın aynı anda birden fazla kaderi yaşayabildiği bir evrende yaşıyorsak, bu kuantum hilelerini kullanarak yaratabileceğimiz teknolojilerin, yapabileceğimiz keşiflerin sınırı ne olabilir? Bu sadece hesaplama gücümüzü değil, belki de dünyaya, evrene hatta gerçekliğe bakış açımızı bile kökten değiştirebilir. Belki bir sonraki incelememizde bu büyüleyici alana, kuantum bilişimine daha yakından bakarız, ne dersiniz? Bu modern fizik yolculuğunda bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.